Rüyada darı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Darı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada darı görmek, darı malın sebepsiz israfına ve darlığa, bazen sevince delalet eder. Rüyada darı görmek, beklenen para, kısmet gibi şeylerin umulandan az olacağına işaret eder. Darı malla tabir olunur. Rüyasında darı ektigini gören, yeni atilimlara girerek para. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.